Tarhana kaynattım sıcacık. Gel içeride iç oğlum.
Burası iyidir. Rahatsızlık vermek istemem.
Ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey?
Geldim buraya çöktüm. Kusura bakma ama burada öyle bir şey var ki beni çekiyor. Nereye gideceğimi bilemedim.
Küçükken evladım buralarda koşuştururdu. Ara sıra yol tarafına çıkıp şehrin ışıklarına bakardı. Merak ederdim. Oraya gitmek isterdi. Ama dayanamaz, dönüp dolaşıp buraya geri gelirdi. Eh, ne de olsa ana ocağı. Yüz memleket görsen, yine de ana ocağından sıcak memleket bulamazsın.
Peki ne oldu evladına? Nerede şimdi?
Nerede mi? Burada ne yapacak dedim kendi kendime. Gitsin şehirde okusun, adam olsun istedim. Onun iyiliği için ayrılık acısını gömdüm içime. Onu şehre gönderdim. Şimdi o da beni arar durur herhalde.
Çorbanı iç. Soğutma oğul. Sonra da gel içeri bir köşede yat. İnat etme.
Sağ ol. İyiyim ben.
İnsan aramakla bulamaz oğul. Ama bulanlar yine ancak arayanlardır.
Bilemedim kıymetini, kadrini. Hata benim, günah benim, suç benim. Elinle içtim aşkın zehrini. Hata benim, günah benim, suç benim.